Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size bir önceki videoda söz verdiğim gibi Char yetmiş beş level ve arkadaşlar bugün Char'ı sürgün zindanına çıkartacağız. Bakın bunun garantisini veriyorum. Bugün Char o sürgün zindanına girecek. Ama önce arkadaşlar bir sizlerle birlikte gidelim. Buradan e, orman bölgelerinden Kızıl Orman sonuna gideceğim. Çünkü şu anda yetmiş beş levelim. Hiçbir biyoloğumu vermedim henüz arkadaşlar. Bu videoda biyoloğumu verebilir miyim bilmiyorum. Oo, burası ağzına kadar dolu. Bilgisayar kasacak, bilgisayar kasacak, bilgisayar kasacak. Aa, isimleri kapatmam lazım. Arkadaşlar geldik. Şimdi burada biraz metin keseceğiz. Önce hemen metinin başındayız. Ben metinin sonlarına doğru gene videoyu başlatacağım. Arkadaşlar şimdi metini kesiyorum ama, e, şunu söylemeyi unuttum. Intro girmedi daha. İsterseniz hemen bir önce intromuz girsin. Arkadaşlar bir de şimdi İstanbul'da saat dokuzu çeyrek geçiyor ve yani dışarıdan böyle motor sesi, araba kornası falan gelebilir. Hani bunun için baştan özür diliyorum çünkü gerçekten hava çok sıcak. Hani yapabileceğim hiçbir şey yok camları açmaktan başka. Çünkü vantilatör çalıştırırsam gerçekten çok fazla ses gelecek. Onu da istemiyorum. Hani hiç yoktan arkaya da şarkı koyduğum için, bu arada konuşarak metinle kesiyorum. Arkaya şarkı koyduğum için arkadaşlar hani hiç yoktan az da olsa şey olacak, hani dışarının gelen sesini biraz kısacak ama hani gene de gelirse kusura bakmayın, onu söyleyeyim. Ben gene Metin'in sonlarına doğru böyle beş on canı kaldığımı açacağım. Arkadaşlar Metin'in yüzde on canı kaldı ve şunu fark ettim. Birincisi bulmaca kutusu düşüyor. İkincisi gerçekten çok güzel para geliyor. Slotlar öldükçe hani her slottan neredeyse yüz yüz elli k para geliyor. Slotlarda inşallah yatmayız. Tamam. Slotlar da bayağı bir vuruyor bu arada. Burayı beğendim açıkçası. Bakalım başka metin varsa burada keselim. Yoksa bakalım burada metin de yok. Arkadaşlar ben metin bulayım, hemen geliyorum.
Nice.
Arkadaşlar konuşmadım, böyle odaklandım ama az önce, e, bir tane bulmaca kutusu açtım. Zaten videodaydım o sırada da. üç tane doğru bildim açıkçası, çok da kolay sordu. İlk defa hani bu kadar yıllardır Metin iki oynuyorum, bu kadar kolay sorduğunu ilk defa gördüm. Çok da fazla bulmaca kutusu açmadım Metin iki tarihi boyunca ama. Arkadaşlar Metin'in çok az canı kaldı biliyorsunuz. Zaten görüyorsunuz. Yani ölmeden kesebilirsem güzel olacak. Ölmeye yaklaşırsam at skill'i basıp kaçacağım. Ama ölmeye yaklaşmadım bile.
Bakalım neler attı. Şöyle. Yani hiçbir şey atmadı desek yeridir. Altın kolyemiz var. Bunu atalım. Bir tane yıldırım kuş canımız var. Bunu da atalım. Direkt bir tane metinimiz çıktı. Hemen buna da girişelim. Arkadaşlar Metin'in canını yerden bayağı bir aşağı düşürdüm. Görüyorsunuz yüzde otuz beş gibi bir canı kaldı. Ee, bu metinden açıkçası bir anka ayakkabı istiyorum. Düşerse düşmezse de hani bir muharebe kılıcı düşerse gerçekten güzel olacak. Zaten Metin'in de yüzde yirmi canı kaldı. Bunu, bu alttakileri zaten garanti atıyor biliyorsunuz. Yani bir muharebe kılıcı atabilir. Ya da bir anka ayakkabı. Yani ikisinden birini atarsa veya sertifika atarsa gerçekten güzel olur. Eğer arkadaşlar böyle bakarım kasılmamız zorlanıyorsa, e, X P ile almayı düşünüyorum. Bir tane tecrübe yüzümüz düşmüş. Bunu buraya koyalım. Kurtuluş yelpazemizi atalım. Ben bir tane daha metin bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar hemen Metin yanımdaymış zaten. Hemen ilerledim şuradan görüyorsunuz. Direkt Metin çıktı karşıma. Ee, bayağı bir slot var bu arada. Hani direkt Metin'in slot değil, doksan levellik, pardon seksen levellik slotlar geldi. Bunlar güzel vuruyor. Bayağı S P M alıyor. S P biterse bu arada yatarız. Hani onun garantisini veriyorum. Gelelim neredeyse dört metin beş metin kestik. Ama görüyorsunuz otuz M'ye yakın kırk M'ye yakın para kastık. Burada çok güzel para geliyor dediğimi hatırlıyorum. Yani dediğimi hatırlıyor gibiyim. Burada bu, bu son metinimiz olsun arkadaşlar. Ee, bu metinden sonra bir sürgüne gidelim. Droplara bakalım nasıl nasıl değil. Hani güzel para geliyor mu? İsterseniz ben gene metinin sonlarına doğru videoyu açayım. Arkadaşlar Metin'in canı bayağı bir azaldı. Bu arada yandaki Kızıl Orman perileri de bayağı bir S P M'i götürüyor görüyorsunuz. S P M az önce yarıdan daha aşağıdaydı slotlar çıktığı için. Az daha yatıyordum, ben de videoya girmek istedim. Canım da bayağı bir gidiyor görüyorsunuz. Bu metinde slot çıkarsa yatabilirim diyecektim. Yüksek ihtimal yatacağız. Ben bir alt skill basayım kaçayım. yüzde beş canı varken az daha yatıyordum. Şöyle bir canla kaçtık diyebilirim. Hemen metnimize dalalım. Bu arada metini beş K'ya yakın sallıyorum. Hani daha fazla sallamamız gerekiyordu eğer ki şey yapsaydık. Bu arada elektromanyetik pala düştü. Eğer ki arkadaşlar bu manumuz bitmeseydi güzel sallayacaktık. beş buçuk K altı K sallardık. Ben şimdi arkadaşlar bir sürgüne gideyim. Direkt girişteyken hem size de, size de yolu göstermiş olurum. Sürgüne girince geliyorum. Arkadaşlar şimdi sürgüne geldik. Ee, az önce bir oyun attı. O yüzden orada bir kesilme oldu. Yani ben orayı montajda düzeltmeye çalışacağım ama inşallah yapabilirim. Şimdi sürgüne geldik. Arkadaşlar bindik bineğimize.
Hemen size yolu gösteriyorum. Hızlandırılmış bir şekilde göstermeye çalışacağım eğer montajda becerebilirsem. Ee, gerçekten sürgün ikinci kata gitmek aşırı basit. Onu söyleyebilirim. Ama gitmeden önce arkadaşlar ben bu slotlardan ne attığına bakmak istiyorum diyecektim. Cennetin gözü bilezik atıyor, görüyorsunuz. Yani s-, slotlarda çarın dayanacağını düşünmüyorum açıkçası şu an. Hani denemek amaçlı geldim buraya zaten hesabı. Bakalım hani dayanıyorsa hiç yoktan burada belki bir bilezik düşürürüz ve bu videomuza bileziği de basmış oluruz. Gayet güzel olur eğer öyle bir şey olursa. E, Tabii bize düşer mi? Garibanın yüzü güler mi? Asla. Nerede düşer? Zengine. Her neyse arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde gidiyoruz. Zaten gidimi gerçekten çok basit. Hani altımızda at olmasa şunu söyleyeyim, bir kırk beş elli saniye sürmeden gideriz. Yani o kadar diyorum. Çünkü at aşırı yavaş. Gittiğim yolda size göstermeye çalışıyorum. Map'i bu yüzden açtım arkadaşlar. Şu şekilde map'i birazcık kenara alayım, daha rahat görün. Doğduğumuz yerden direkt dümdüz ilerliyoruz, zaten sola dönüyoruz. Buradan da direkt aşağıya döndük mü? Tamam. Bundan sonrasında arkadaşlar yol bitene kadar, çıkmaz yola gelene kadar dümdüz devam edeceğiz. Buranın, bu yolun sonuna geldiğimde ben videoyu devam ettireyim. Boş boşuna izlemiş olmayın. Arkadaşlar yolumuzun neredeyse sonuna geldik. Görüyorsunuz. Bu arada bot kontrolümüz geldi. Şunu da yazalım. Ee, arkadaşlar şimdi yolumuzun sonuna geldik. Buradan da sola dönüyoruz. Ve gene neredeyse yolumuz bitene kadar devam edeceğiz. Ee, isteyenler dümdüz devam edebilir. İsteyenler de buradan dönebilir. Dönerseniz daha kolay aslında. Hatta daha kolay demeyeyim, aynı. Ya ileriden, yani buradan dönmezseniz ileriden dönüyorsunuz. Buradan dönerseniz ileriden dönmüyorsunuz. Şimdi buradan döndüğümüz için yolun sonuna kadar hiç durmadan gi-, gideceğiz. Yolun sonuna geldiğimde ben gene devam edeyim. Arkadaşlar şimdi yolumuzun neredeyse sonuna geldik. Görüyorsunuz zaten map'ten de. Map'i şimdi kapatıyorum. Şu ilerisi ikinci kat girişimiz zaten. Burada çarı bir denemek istiyorum. E, yatacak tahminimce yüzde seksen beş yatacak. Yatmazsa da nasıl X P geliyor en azından ona bakacağım şu şekilde. Oo, çok iyi X P geliyor. Para durumu. Oo arkadaşlar çok güzel geliyor. Bir dakika. yetmiş beş levelde biraz farm yapsak nasıl olur? Bence çok güzel olur arkadaşlar. Değil mi? Çok mantıklı. Ee, şuradan şu slotları çekeyim önce bir. X P'mizi yetmiş beş yapalım arkadaşlar. Statümüzden kaybımız olmasın önce.
Çar yatmaz umarım, tamamdır. Şimdi ayakkabıyı çıkarıp buradan bir tane anti X P yüzüğü takacağım. Çünkü çok güzel para geliyor ve buradan görüyorsunuz arkadaşlar. E, düşürülebilecek eşyalardan nasıl göstereceğiz onu? Heh. Bakın bu artı basmaları atabiliyor. Ben anti X P takmama rağmen X P mi geliyor bana? Evet, gelmiyor, tamamdır. Hani o kadar şanslı olduğumuzu düşünmüyorum ama hani oyunda zehir düşürmek sürgünden imkansız diyebilirim. Hani binde bir olan bir şey. Hani belki videoya denk gelir. Hani belki olur. Olursa çok güzel olur açıkçası. Şimdi arkadaşlar ben çift oda burada birazcık farm yapacağım. E, bir şeyler düşerse ben videoya burada devam edeyim düştüğünde. Düşene kadar da burada birkaç bir şey keselim biz. Arkadaşlar yaklaşık bir beş dakikadır farm yapıyorum. Henüz bir şey düşmedi. Ben de, e, videoda olduğumuz için arkadaşlar, e, farm yapmak yerine, yani daha doğrusu slot farm yapmak yerine ikinci katta güzel bir oda bulup, e, birazcık level kasalım diyorum. O yüzden bunu çıkartıp ayakkabımı takacağım. E, bildiğim kadarıyla oyunda arkadaşlar artı doksan map bulunuyor. Bu yüzden, e, böyle yetmiş beş seksen level adamlar, yetmiş beş değil gerçi, seksen beş civarı adamlar gidecektir buradan. doksan level adam var, yüz beş level adam burada duruyor. Yani bir garip açıkçası. Arkadaşlar odayı kapmaya çalışıyorlar birbirlerinden. Arkadaşlar ben bir oda bulayım, hemen geleceğim. Arkadaşlar oda bulurken biliyorsunuz bu sürgünün koridorlarında çok güzel slot oluyor. Bazı yerlerin koridorlarında. Ben de oradan geçerken güzel bir koridor buldum ve slotları çekmek istedim. Oo çok güzel, parmak kemikleri de düştü. Bulmaca kutumuzda düştü. Üstüne bir de level aldık. Hemen isterseniz ben gerçekten bir oda bulup geleyim. Arkadaşlar sürgünde oda bulmaya çalışıyorum ancak hani millet odada kucak kucak kası. Oo bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şurada mavi kristal, bir tane de su kristal gördüm. Konarım kardeşim, teşekkürler. Beleşten yüz elli M'mizi aldık. Hani oda bulmak gerçekten çok zor. Yaklaşık bir iki üç dakikadır sürgünde geziyorum. At olmasına rağmen hani güzel de gidiyorum ama hani her oda dolu. İstisnasız her oda dolu. Bu da birazcık sıkıntı aslında. Baksanıza seksen beş level adamlar. İleride doksan level, doksan beş, yüz bir level adamlar vardı. Adamlar gitmiyorlar artı doksan map'e. Aslında artı doksan map'e gitseler bir, bir de bir arkadaşlar eğer biyolog, biyolog yaparsanız size T C iki yüzüğü verecek. T C iki yüzüğünde de öyle bir X bonus şansı oluyor ki hani çift tecrübe yapıyorsunuz. Üstüne bir de şansınız varsa punch düşürdüyseniz bir basıyorsunuz. Hani bir saatte yüz beş oluyorsunuz. O kadar diyeyim. Ben de sürgünde geziniyorum böyle valla. Mala bağladım iyicene. Baksanıza slot mu yok odada anlamadım. Bug'a mı girdi? Slotlar mı yüklenmedi? Hani her seferinde diyorum oda bulup geleceğim, oda bulup geleceğim ama hani S V o kadar dolu ki oda bulmak gerçekten imkansız. Tamam, şimdi güzel bir oda bulup videoyu başlatacağım. Söz veriyorum artık. Arkadaşlar hiç yoktan gezerken içinde slot olan bir oda buldum. Adam kenarda çekiyor. Daha doğrusu çekmiyor. Yüksek ihtimal A F K bırakmış. Çünkü, e, yerdeki hiçbir şeyi de çekmemişti. Derken benim çar yattı. Allah Allah, garip bir şey oldu benim çara. Arkadaşlar dedim ya sizlere de oda bulmak çok zor diye. Oda bulamadım artık. Şey yapıyorum, koridor çekmeye başladım en sonunda. Çar zaten dayanmıyor. Hani yediğim demeç göz önünde bir K yiyorum. Garip bir şekilde. Birinci katta bu kadar yemiyorduk. Hani ben çarı arkadaşlar birinci kata indireceğim. Bu kadar gerçekten beklemiyordum damage yemeyi açıkçası. Birinci katta görüşürüz. Arkadaşlar sürgünün sonuna geldim sonunda. Hani atla gelmek ölüm. Bunu net söyleyeyim. Atla gelmek ölüm yani. Burada tecrübe yüzüğü takılı. Birazcık farm yapalım arkadaşlar. Ben her level başında açacağım gene. Zaten level aldık sayılır. Burada bir kesmeyeyim videoyu. Hemen şu odada level alacağız zaten. Artı basma düşürebilirsek gerçekten çok iyi olacak arkadaşlar. Çünkü alttan tanesini doksan M'den alınır, doksan beş M'den alınır, yüz otuz M'den satılır yazıyorlar. Bu arada levelimizi de aldık. Hesap da arkadaşça oldu. yetmiş sekiz level olduğumuzda açacağım videoyu. Arkadaşlar yüksek ihtimal bu odada şu anda seksen sekiz level olacağız. Bekleyelim bakalım, slotlarımızı bir keselim. seksen sekiz level olabileceğiz mi? Olamayacağız gibi duruyor ama. Tüm slotlar bir ölsün. doksan sekizde kaldı X P'miz. Hemen şuradan seksen sekiz level olduk. Şu slotlarda. Hayırlı uğurlu olsun. yetmiş dokuz level olurken açacağım videoyu ve arkadaşlar, e, seksen levelde videomuzun sonuna geleceğiz. Arkadaşlar yeni yetmiş sekiz olduk. Hemen biraz X P kasadım. Mavi kristal düşürdüm. Tanesi bunun gene seksen M, mis gibi kârdayız. Arkadaşlar galiba çok şanslıyım. Hemen gene kasıldım. Yan odaya geldim. Bir su kristali daha düşürdüm. Çok kolay bir şekilde düştü yani. Hani hiç bu kadar beklemiyordum.
Şöyle açtık mı, e, kafadan arkadaşlar tanesi sekiz M'den üç yüz yirmi M para. Bakın bir videoda üç yüz yirmi M paramız oldu. Şimdi size diğer videoda bir söz veriyorum gene bu videodan. Arkadaşlar piyasada item arayacağız. Hani ben piyasada item arayacağım. Bulduklarımı da çekeceğim. Arkadaşlar hani böyle üç yüz M'yi veya ne bileyim iki yüz M'yi böyle bir T falan yapmaya çalışacağız. Aklınızda bulunsun. Bir sonraki videoya ve bu videoya gerçekten efsane bir like bekliyorum. Hani yirmi like'a geçebilirsek gerçekten çok güzel olur. Ee, şimdiden atanlara çok teşekkür ediyorum. Beğenmediyseniz de arkadaşlar dislike atabilirsiniz gerçekten. Hani aman beğenmediyseniz de neden beğenmediğinizi sorun. Mesela söyleyin, özür dilerim. Deyin ki mesela mikrofonun kötü ya da ne bileyim görüntü kalitesi, o bu şu, hani söyleyin ki ben de ona göre arkadaşlar bir düzeltme yapayım. Hani ne kadar kendimi iyi hale getirebilirsem sizler sayesinde o kadar benim için iyi olacak. Bunu söylemiş olayım. yetmiş dokuz olurken başlatacağım. Arkadaşlar odada slot kesiyordum. Ee, alttan C H üçte cadı var yazdılar. Bir cadıya gitmek istiyorum açıkçası. Hemen o cadının çıktığı yer hemen şurası. Önce oraya gideceğim. Ama tabii gitmeden şuradaki slotu da bir çekelim önce. Görüyorsunuz adam alttan C H üçte cadı yazıyor. Hani cadıya sallayacağımız hasar maksimum olsun üç K dört K ama hani gene de sizlere göstermiş olmak isterim burayı. Hemen cadıya gittiğimizde ben başlatacağım videoyu. Arkadaşlar başlatacağım diyordum. C H dörtte de var ama bizi burada haşat ederler. Hani bizim gücümüz yetmez. Hemen C H üçe ışınlanacağım. Arkadaşlar cadının yanına geldim. Şimdi cadıya iki K gibi bir şey sallıyorum. Arkadaş arka tarafa geçip vurursa çok daha iyi olacak benim için. Çünkü adam hava kılıcı perfect. Beni kesmezse mutlu olurum. Umarım beni kesmez. Şöyle arkadan vur, ben ölmeyeyim. Evet arkadaşa da yazdım. Sağ olsun kırmadı. Arkadan vuruyor. Arkadaşlar arkadaşa yazdım. Rica etsem arkadan vurur musun? Çok iğrenç bir cümle oldu bu ya. Arkadaşlar cadının yanına geldik. Şimdi cadıyı kesiyoruz. Ee, vitaminsiz kardeşime de arkadaşıma da buradan teşekkür ediyorum. Hani rica ettim ondan, dedim videodayım beni kesme. O da dedi tamam hani arkadaşlar. Şimdi iki K sallıyorum ama şimdi şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Hani buradan bana bir şey atar. Atmaz değil. Ama Şimdi mavi kapa dedi. Mavi kapatmayı unutmuştum ben. Şimdi bize buradan önemli olan ne atacağı. Hani bilezik atarsa mükemmel. Hani gerçekten mükemmel olur. Çünkü artı yedi atıyor. Abonoz atarsa artı üç atıyor ama hani abonozdur sonuçta. Bunlardan atarsa gene Word. Hani gene iyi. Bunlardan atarsa kristallerden gene iyi. Ondan sonra Tanrı tılsımı atarsa gene iyi. Onun dışında çelik atarsa çok güzel olur. Hani bu tunç plakalar çok para etmiyor. Eskrim broşürü atarsa çok güzel. Hani gene bir yüz yirmi M'den falan gideri var. Bir de ayakkabı atarsa iyi. Hani canı cadının azaldığında şey yapacağım diyecektim. Adam geldi tek attı. Nerede burada adalet aga? Arkadaşlar benim burada kesmem imkansız oldu. Adamlar geldiler ve kestiler ve bana hiçbir şey atmadı. Açıkçası üzdü biraz. Yani ne diyebilirim ki? Metin iki oynuyoruz yani. Aha. Ama o bu adamlar buraya çökerse hiçbir şey yapamayız ki. Şimdi bu cadının biraz az canı var arkadaşlar. Ee, özür dilerim, canı az değil çok. Ama bu arkadaş, gelen arkadaş var ya, onun arkadaşı falan aşırı fazla vuruyorlar. Bu arada internetim mi gitti benim? Arkadaşlar oyun attı az önce. Hani anlamadığım bir sebepten dolayı. Hemen cadıya yeniden yapışacağım. Oo derken adam o kadar fazla vuruyor ki dönüştüğü için bir de. Direkt tek yedim. Şu şekilde belki diyeceğim, şu kenardan vurursam. Çünkü şey, e, bu adamlar gerçekten vuruyor. Çok fazla vuruyor yani. Şuna bakar mısınız? Bizim ileriki levellere gelmeden buralardan bir şey çıkarmayı beklemek bayağı bir zor. Hani nasıl diyeyim, şu taraftan vurmaya çalışacağım. Da işte eksik olmaz hiçbir zaman adam. Arkadaşlar cadıdan bize ekmek çıkmıyor. Çünkü adamlar çok güçlüler. Hani biz daha yetmiş sekiz leveliz, hiçbir itemimiz yok. Adam dönüşmüş. Bende dönüşüm küresi de yok. Hani dönüşüyor. Çatır çutur bir koy bir vuruyor bana. Her vuruşunda da yirmi yirmi iki K falan vuruyor. yirmi bir K canım var benim de. Hani tek yiyorum, o yüzden gittim yani yanlarından. Geldik burada arkadaşlar, yetmiş dokuz olalım dedim. yetmiş dokuz olalım. Diğer odayı da çekelim. Ardından videomuzu sonlandıralım isterseniz. Arkadaşlar odayı kestim ama yetmiş dokuz oldum.
E, bu arada hatırlatmak isterim arkadaşlar. E, beşinci videomuzda, e, G M ile konuşup app çekilişi yapmaya çalışacağım. App çekilişi yapamazsam da arkadaşlar, e, biliyorsunuz ki T çekilişi yapmaya çalışacağım. Bayağı bir farm yapacağım. Hani iki üç T falan yapıp sizlere çekilişle vermek istiyorum. İsterseniz ben bir hemen güzel bir yer ayarlayayım. Orada da video bitişimizi yapalım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aldım sarı bayrağın surlarını arkama. Video bitişimi burada yapayım dedim. Arkadaşlar, e, umarım beğenmişsinizdir videomu. Biliyorum videolarım çok az izleniyor. Bunun ben de farkındayım. Hani neredeyse videonun bu kısmını izleyecek bir kişi var ya da yok. otuz yedi aboneyim biliyorsunuz ki. Ufak bir konuşma yapayım burada. Diğer videoda güzel bir video olacak. beşinci videomda G M ile yapabilirsem eğer bir app çekilişi yapmaya çalışacağım. Eğer G M izin vermezse, yani yapamazsak T çekilişi yapmaya çalışacağım. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz like atmayı unutmazsanız sevinirim. Gerçekten hani modum düştü diyebilirim. Hani hiçbir yerden slot düşüremiyoruz. Sürekli adamlar sürgünde kesiyorlar bizi. Yapabileceğimiz gerçekten hiçbir şey yok. O yüzden videomuz biraz kısa oldu. Kısa oldu ama şöyle bir şey var. Birazcık da boş bir video oldu aslında. Ve level kastım, bir şeyler gösterdiğim için şöyle bir şey var. Videoyu çöpe atamam mecbur, part olarak yayınladığım için videoları bir bölümü olacak arada ve o bölmede olursa güzel bir video olmayacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, birkaç bölüm sonra G M ile gerçekten konuşacağım. Hani G M hiçbir şey izin vermiyor, bunu biliyorum ama eğer yapabilirsek arkadaşlar, e, şey almaya çalışacağım. YouTuber tagı almaya çalışacağım. Yani otuz yedi aboneyim. Yani otuz yedi abonelik bir kanala YouTuber tagı vereceğini hiç sanmıyorum. Ama hani eğer şöyle bir şey yaparsa, hani derse ki otuz yedi abonen var daha senin, hem YouTuber tagı vereyim, benim sayemde kanalım da büyümüş olur. Hani belki senden de görür, birileri benim kanalıma gelir diye bir düşünceye sahip olup verirse ne mutlu bana, vermezse de canı sağ olsun, yapacağımız bir şey yok. Ee, yaklaşık bir yirmi yirmi beş bölüm çekmeyi düşünüyorum mümkün olursa. Hani hesabı full artı full yapmadan, e, bu seviyeyi bırakmayı düşünmüyorum açıkçası. Bırakırken de tüm itemlerimi çekiliş yapacağım. Onu tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar, e, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Videoma like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Bye.
Heart made of glass, my mind of stone. Tear to pieces, skin and bone.